Şunları şöyle yerleştiriyorum.
Hadi yarış. Kazandım.
Karanlık olduğu için tam görünmüyor. Dört tane oltamız var. Akşam vakti geldik buraya. Yusuf amcamız deneyimli bir balıkçı. Arkadaşlarla, kuzenlerimle beraber olta deneyimi yaşayacağız inşallah. Gördüğünüz üzere. Bilmiyorum tam görünmüyor ama şu ışık onun ucu. Şimdi fırlatıyor. Özlem.
Merhaba.
Merhaba. <laughs> Yem, kanca falan hazırlıkları.
Çıkart beklet, hemen ucu gider buna.
Evet.
Nikel bunlar.
Her seferinde değişmek lazım değil mi onlar?
Tabii.
Sizinkiler çelik mi?
Evet, sülünes diye geçiyor bunlar.
Hmm.
Ee, bunu İtalya'da falan yiyorlar. Bunların daha büyükleri çıkıyor.
Durdu. Durma, devam ediyor. Biraz yakın tutsana ışığı abi. Akif yakın tut ışığı.
Daha iyi kokuyor şu an.
Hmm.
İyi hali. Kokmuş halini duysan daha yapmayı eline geliriz.
Koparıp kaçmasın diye mi böyle yapıyorsun?
Evet ya, çok kötü.
Allah Allah. Çevirip takıyorsunuz.
Kavraması gerekiyor.
Şimdi iğneyi sarsın istiyoruz.
Evet.
Ufak balıklar da hemen almasın istiyoruz.
Evet, evet.
Ufak balık ucundan emiyor böyle, emince çekip alıyor iğneden.
Ha, doğru.
Yine biraz da olsa görünüyor değil mi?
İğnenin hiç gözükmesi önemli değil. Şu şekilde kapattık.
Evet, onlar orada oltalarını atarken biz de birazcık şöyle yürüyelim dedik.
Tertemiz bir su.
Aynen, tertemiz bir su. Görünmüyor. Kumlarımız, böcekler. Oh, ıslanmayalım.
Oğlum deniz çok güzel lan.
Evet. Özlem, hislerini bize anlatır mısın?
Ee, normalde ben gelmiyorum.
Evet.
Ama e, yani babam olmasına rağmen burada.
Evet.
Bir sıkılıyorum ama bugün arkadaşlarım olduğu için daha mutluyum.
Evet. Evet.
Daha heyecanlıyım.
Hı hı.
Yaşayacaklarım hakkında.
Evet.
Öyle yani.
Ben de merak ediyorum çünkü ilk defa bu kadar profesyonel bir balık tutmaya geldik. Yusuf amca sağ olsun. Ee, o şekilde.
Belki gece denize girişimizle biter.
Ah. <laughs> Olabilir, kim bilir. <laughs> Yani hayat kısa. Değerlendirmek lazım. Tabii herkesin problemleri kendine göre ayrı oluyor ama bu şekilde küçük şeylerden mutlu olmayı bilmek lazım diye düşünüyorum. Haksız mıyım Özlem?
Hayır.
Teşekkürler.
Hayır değil.
Ya ben de anlayamadım tam, hayır değilsin mi dedi yoksa evet öylesin mi dedin ama.
Mırı balığı genelde e, saldırgan bir balık.
Evet.
Onun için de iğneyi penseyle çıkartıyoruz, karga burnuyla. Balığa zarar vermeden. Ve bunu atıyoruz. Denize salıyoruz böyle. Aynen gidiyor.
Olmasın.
Bu ufacık mı gerçekten?
Çok güzel.
Bak işte.
Yok artık. Ölüyor herhalde.
Görüyorsun değil mi bak? Oltanın şey. Bak geldi de zaten.
Yazık sana
Lastik değil de lastik değil.
Bak.
anne.
Ya böyle daha çok acı çekmiyor mudur?
Şu an suyun içinde
Bence ölüyor şu an.
Taze kalması lazım.
görüşürüz aşkım.
Arkadan
Evet, oltalar birbirine takılmış. Biz de balık çekiyor zannettik ikisini. <laughs> Ama birbirine takılmışlar. Şu an onu çözme çabaları. Enes gel. Çözmeye gidiyoruz. Aynı balık. Acaba aynısı mı?
Yok artık.
Mırıyı çektikçe balık yok demektir. Aynı.
Mor.
Sakın ses verme diyor.
Elveda.
Evet, deniz yıldızı yakalamışlar. Onu şu an yolda gelirken de düşürmüşler. Onu bulmaya çıktık. İlk defa yani canlı olarak bir deniz yıldızı göreceğim sanırım. Bakalım, arıyoruz şu an.
Siz bu tarafa bakın, ben bu tarafa bakıyorum. Ölmeden şey yapalım, denize atalım diye.
Yok canım, ölmez ki hemen. Ölür. Maalesef bulamadık deniz yıldızını. Bu arada artık sonlarına doğru yaklaşıyoruz tutmanın. Çünkü e, o daha demin göstermiş olduğum mırmır mıydı? O hayvan işte <laughs> yılan balığına benzeyen balık çıktıkça bal- e, normal balıkları kaçırdığı için balıklar çok olmuyormuş yani. O yüzden yavaş yavaş toparlanacağız. Sadece bir tane tutabildik. Artık bir dahaki <laughs> balıklara iş.
Şeyi takmayı takarken klipsi takmayı öğrendiniz değil mi?
Evet.
Yani şunu bu şekilde niye yapıyoruz biliyor musun? Bu şekilde klipse takıp sıktırıyoruz. Klipste burayı direkt geçirdiğin zaman şu şekilde klipse taktığını varsayalım. Atarken klipsten dışarı çıkar burası, tersine sarar. Sararken kesme yapar. Veya atarken kopabilir.
Deneyebilir miyim? Şöyle değil mi? Böyle aldım.
Aynen o işte.
Böyle böyle geçiriyorum.
Aynen öyle geçirdin mi sıktırıyorsun, iş bitiyor.
O şekilde.
İstanbul'da istavrit çaparisi alacaksın, yola devam edeceksin.
Kaç gram atmak lazım İstanbul'da?
Hava yatıksa altmış yetmiş gram yeterli.
Her zaman ağır atsak ne olur? İstavrite ben yirmi beş.
İstanbul Boğazı akıntılı olduğu için, yani Galata Köprüsü, İstanbul Boğazı, buralarda yüksek gramajlı kurşuna ihtiyaç var. Ama akıntının olmadığı Kartal sahillerinde yetmiş beş gram, elli gram bile atsan olur.
Orada da yüz atsak ne olur?
yüz balık hassas vurduğu zaman ufak balıkları anlayamazsın.